Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere mevsimler ve iklim ünitesini anlatacağım. Öncelikle mevsimlerin oluşumundan, daha sonra da hava olaylarından ve iklimden bahsedeceğiz. Öncelikle mevsimlerin oluşumuyla başlayalım. Dünya kendi ekseni etrafında dönüyordu. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Ama nasıl dönüyordu arkadaşlar? Dünya kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine doğru dönüyordu. Ve saat yönünün tersine doğru dönerken aynı zamanda arkadaşlar dünya belli bir eğimle dönüyordu. Dolayısıyla da bir neyi vardı? Eğim açısı vardı. Bu eğim açısı da bizim için önemliydi. Ne kadardı bu eğim açısı? yirmi üç derece yirmi yedi dakika kadardı. Şimdi bu şekil üzerinde gösterecek olursam nasıl dönüyor dedik? Dünyayı saat yönünün tersine doğru dönüyor dedik. Bakın ekvator çizgisini birazcık yan çizmemin sebebi bu eğim arkadaşlar. Şu şekilde gösterecek olursam biraz fazla göstermiş oldum ama olsun, nasılsa açıyı biliyoruz. yirmi üç derece yirmi yedi dakika kadardır diye gösterdik. Bu bizim için önemli bir noktaydı. Geldik bir sonraki kısma. Şimdi dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaparken ışık alan bölgeleri değişiyordu arkadaşlar. Işın alan yerlerde, yani güneş ışını alan yerlerde gündüz yaşanırken güneş ışını almayan yerlerde gece yaşanıyordu. O zaman ben ne diyebilirim? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle gece ve gündüz oluşur. O zaman başka noktaya değinecek olursak, dünya kendi ekseni etrafında dönmesini ne kadar sürede tamamlar arkadaşlar? Yani bir gece ve gündüzün oluşması için ne kadar süre geçer? Bir gün geçer. O zaman dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme süresi bir gündür diyoruz. Aynı zamanda yirmi dört saatte diyebiliriz. Her iki şekilde de karşımıza çıkabilir. Evet, dünya sadece kendi ekseni etrafında değil, aynı zamanda güneşin etrafında da dönüyordu. Ee, geldik şimdi. Güneşin etrafında dönerken de yine nasıl dönüyor arkadaşlar? O az önce bahsettiğimiz eğimle birlikte dönüyor. Güneşin etrafındaki dönmesini de arkadaşlar bir yılda tamamlıyor. Bir yıl, aynı zamanda da buna ne deriz? Bir yıl ne kadardı? üç yüz altmış beş gün altı saatti. Bir yılda tamamlar dedik güneşin etrafında dönmesini. Bunu bir yıl olarak ifade ediyoruz.
Şimdi dünya güneş etrafında dolanırken arkadaşlar eksen eğikliği ve dolanmasından dolayı güneş ışınlarının geliş açısı sürekli değişiyor. Bu açının sürekli değişmesinden dolayı da mevsimler oluşuyor. Şimdi mevsimlerin nasıl oluştuğu kısmına geçeceğim bir dahaki sayfada ama öncelikle şuna bir bakalım. Şunu dünyaya bir bakacak olursak ortadan tam ikiye bölecek şekilde olan çizgiye biz ne diyorduk? Ekvator çizgisi diyorduk. Bu ekvator çizgisinin üstünde kalan kısma kuzey yarımküre. Artık bunu K Y K diye adlandıracağız. Altında kalan kısma ise güney yarımküre denir. Bunu da G Y K diye adlandıracağız bundan sonraki kısımlarda. Bizim neyi bilmemiz, neyi hatırlamamız gerekiyor? Biz Türkiye olarak nerede yer alıyoruz? Kuzey yarımkürede yer alıyoruz. Şimdi geldik mevsimlerin oluşumuna. Şimdi arkadaşlar böyle bir şeklimiz vardı bizim. Bu şekil bizim için önemliydi. Öncelikle bakın nasıl çizdik dünyayı? Eğim açılarıyla çizdik. Ekvator hep nasıl? Birazcık böyle yan duracak şekilde. Eğimle ne yapıyor? Güneşin etrafında dönme hareketi yapıyor. Okları neden bu tarafa doğru gösterdim? Çünkü biz ne dedik? Güneşin etrafında dönerken de kendi etrafında dönerken de saat yönünün tersine doğru döner dedik. Bu yüzden bu şekilde gösterdik okların uçlarını. Şimdi ekvatorun üst kısmında olan yerler neydi? Kuzey yarımküreydi. O zaman direkt buralara kuzey yarımküre yazarak başlıyorum. Öncelikle şu kısımdan başlayacak olursam, bakın kuzey yarımküre güneşin nerede? Tam karşısında. O zaman burada arkadaşlar bizim bazı önemli tarihlerimiz vardı. Bu tarihler bizim için önemliydi. Karşımıza çıkma ihtimalleri çok yüksekti. Burada yer alan tarih direkt kuzey yarımküre güneşe dik şekilde baktığı için hangi tarihte? yirmi bir Haziran'da. yirmi bir Haziran'da artık kuzey yarımkürede yer alanlar için, yani aynı zamanda Türkiye için hangi tarihte? Yaz başlangıcıydı. Artık yirmi bir Haziran'da yaz başlıyordu. O zaman buradan buraya gelene kadar olan mevsime biz yaz mevsimi diyebiliriz. Daha sonra geldik buraya. yirmi bir Haziran'dan sonra olan bir diğer önemli tarih hangisiydi? Bunu sayarak da bulabilirsiniz. yirmi bir Haziran'dan sonra gelen hangisiydi? Temmuz'da benim özel bir ayım yoktu. Ağustos'ta da yok. Eylül'de vardı. Ne vardı? yirmi üç Eylül vardı. Birazdan bu tarihlerin önemlerinden bahsedeceğim. Şimdi yirmi üç Eylül'de o zaman Kuzey Yarımküre'de yer alanlar için hangi mevsim başlıyor? Yazdan sonra hangisi geliyordu? yirmi üç Eylül'de biz hangi mevsime başlıyorduk arkadaşlar? Sonbahara başlıyorduk. O zaman artık bir sonraki aşamaya gelene kadar burada hangi mevsim yaşanıyormuş? Sonbahar yaşanıyormuş. Geldik buraya. Bakın Kuzey Yarımküre artık güneşi görmüyor. O zaman burada hangi mevsim başlar deriz biz? Kış başlar deriz. Peki yirmi üç Eylül'den sonraki bir sonraki önemli tarih hangisiydi? Ekim'de yoktu. Kasım'da da yoktu. Ne vardı? yirmi bir Aralık vardı. O zaman yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre'dekiler için hangi mevsim başlıyor arkadaşlar? Kış mevsimi başlıyor. yirmi bir Aralık'tan sonraki gelen önemli tarihim hangisiydi? Bir on gün son, önce falan, e, bu tarihi geçtik hatta, hatırlayacaksınız. Neydi bu? yirmi bir Mart'tı. Artık yirmi bir Mart'la birlikte ne başlıyor? Bahar başlıyor. O zaman biz burası için yirmi bir Mart'tan yirmi bir Haziran'a gelene kadar ne diyoruz? İlkbahar mevsimi yaşanır diyoruz. Bakın bunları aklımızda tutarken Haziran, Mart ve Aralık hepsi yirmi bir iken sadece Eylül'de yirmi üç var. Bu şekilde kodlama yapabilirsiniz. Şimdi geldik bunların özelliklerine. yirmi bir Haziran dedim. yirmi üç Eylül, yirmi bir Aralık ve yirmi bir Mart. Şimdi yirmi bir Haziran dediğim tarihte arkadaşlar ne olurdu? yirmi bir Haziran dediğim tarih artık yaz başlangıcı olduğu için biz günleri ve geceleri düşünecek olursak arkadaşlar yirmi bir Haziran en uzun gündüzün yaşandığı zamandır. En uzun gündüz yaşanır. E, en uzun gündüz yaşanıyorsa o zaman nedir? En kısa gecedir. Peki ne için bu arkadaşlar? Kuzey yarımküre için. Biz şu an tamamen kuzey yarımküreye göre yazıyoruz bunları. Geldim. E, yirmi bir Haziran için benim bilmem gereken tek şey ne? En uzun gündüz olduğu ve en kısa gece olduğu. yirmi üç Eylül dediğim tarih. Artık yirmi bir Haziran'dan yirmi üç Eylül'e gelene kadar arkadaşlar gündüzler kısalmaya başlıyor ve yirmi üç Eylül'de gece ve gündüz birbirine eşit oluyor. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Ekinoks diyorduk. Ekinoks dediğim şey o zaman neymiş? Gece ve gündüz eşitliğiymiş. Geldik yirmi üç Eylül'den sonraki tarihim neydi? yirmi bir Aralık'tı. yirmi üç Eylül'den yirmi bir Aralık'a gelene kadar arkadaşlar ne oluyor? Artık geceler uzamaya, gündüzler kısalmaya başlıyor. O zaman yirmi bir Aralık'ta biz ne diyoruz? En uzun gece yaşanır diyoruz. E, en uzun geceyi yaşıyorsak en kısa gündüz yirmi bir Aralık'tadır diye adlandırıyoruz. Bunları şu şekilde de aklımızda tutabiliriz. Biz kışın okula giderken beş gibi böyle hava karanlık olurken yazın işte Haziran, Temmuz, Ağustos gibi aylarda beşte hava gayet aydınlık olur. Hatta sekizleri dokuzları bulur havanın kararması. Bu şekilde de aklınızda kodlayabilirsiniz. Daha rahat hatırlarsınız günlük hayattan olduğu için. yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Mart'a doğru giderken arkadaşlar artık ne oluyor? Uzun geceler kısalmaya başlıyor ve bir yirmi bir Mart'ta artık yirmi üç Eylül gibi gece ve gündüz birbirine eşit oluyor. O zaman artık gece ve gündüz eşit diye yazmıyorum. Ne diyorduk biz buna? Ekinoks diyorduk. O zaman kuzey yarımküre için kodlamamı, önemli günleri bu şekilde belirledim. Arkadaşlar bu tablo bizim için önemli, sorularda da çok şekilde karşımıza çıkıyor. Bunu bildiğiniz zaman ya da nasıl yapacağınızı bildiğiniz zaman sorularda da herhangi bir zorluk yaşamazsınız. Şimdi bir de şunu da söylemek istiyorum diğer tarafa geçmeden önce. Güneş ışınları kuzey yarımküreye dik geldiğinde ne dedik biz? Yaz yaşanıyor dedik. Burada nasıl geliyor? Dik şekilde geliyor. Kuzey yarımküreye dik gelirken güneş ışınları güney yarımküreye eğik şekilde geliyor. E o zaman güney yarımkürede hangi mevsim yaşanıyor arkadaşlar? Kış mevsimi yaşanıyor. Yani ikisi birbirinin tam tersi olacak şekilde oluyor. Yine bu, burada kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanırken güney yarımküre nasıl görüyor güneş ışınlarını? Dik şekilde görüyor. O zaman güney yarımküredekiler yaz mevsimini yaşar diye adlandırıyorum. Evet, geldik şimdi hava olaylarına. Hava olaylarında da bizim için önemli olan şey neydi arkadaşlar? Basınçtı. Alçak basınç vardı, yüksek basınç vardı. Bunlar bizim için önemliydi. Karşımıza çıkan yerler bunlardı. Şimdi ısınan hava tanecikleri genleşiyor, yükseliyor ve birbirinden uzaklaşıyor. Bu nedenle bu bölgelerde alçak basınç alanları oluşuyor. Yani bu şekle göre baktığım zaman ısınan hava tanecikleri genleşiyor ve ne oluyor? Yükseliyor. Yukarıyı göstermişim. O zaman burası hangi bölgedir arkadaşlar? Hava yükselince diyorum. Hava yükselince alçak basınç oluşur. Sonra geldik. Soğuyan hava tanecikleri de büzülüyor, alçalıyor ve birbirine yaklaşıyor. Bu bölgelerde de arkadaşlar yüksek basınç bölgesi oluşur. Yani o zaman ben buraya ne derim? Hava alçaldıkça yüksek basınç Oluşur. Yüksek basınç alanı oluşur desek daha da doğru olur. Yüksek basınç alanı, alçak basınç alanı. O zaman ne dedik? Hava yükselince alçak basınç oluşuyor. Hava alçalınca da yüksek basınç oluşuyormuş. Şimdi hava tanecikleri arkadaşlar her zaman yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket ediyor. E o zaman biz buraya yüksek basınç alanı, buraya da alçak basınç alanı demiştik. O zaman hava tanecikleri ne tarafa doğru hareket ediyor? Bu tarafa doğru hareket ediyor. Evet, bu olay hava koşullarının sürekli değişmesine ve bazı hava olaylarının gözlemlenmesine neden oluyor arkadaşlar. Nedir bu hava olayları? İşte yağmur, kar, dolu, sis, çiğ, kırağı, bunların hepsi hava olaylarının içerisine giriyor. Çok ayrıntılı şekilde işlemeyeceğim bunları ama sadece şundan bahsedeceğim, bunu bilin diye. Nemli hava gökyüzüne yakın yerlerde yoğuşuyorsa arkadaşlar yağmur, kar ve dolu. Eğer nemli hava yeryüzüne yakın yerlerde yoğuşuyorsa da sis, çiğ ve kırağı oluşuyor. Şimdi geçtik bir sonraki kısmıma. Daha doğrusu son kısmımıza geçtik artık arkadaşlar. İklim ve hava olayları dedik. İklim ve hava olaylarından bahsederken arkadaşlar ikisi arasındaki farklardan bahsederek gideceğiz. Öncelikle hava olaylarından bahsedelim ve yazalım. Daha sonra da iklimden bahsedelim. Öncelikle hava olaylarından bahsedecek olursak belirli bir bölgede arkadaşlar kısa süreli gözlemlenen olaylardır. Yani işte hava durumları gibi. Hava durumlarında bir iki günlük neler yapılır? Tahminler yapılır. Bunlara biz ne diyoruz? Hava olayları diyoruz. O zaman ne diyelim buna? Belirli bir bölgede kısa süreli gözlenir. Az önce burada bahsettiğim gibi bir sonraki maddede de önemli arkadaşlar. Kısa süreli tahminlerdir hava olayları. Neden önemli olduğunu birazdan iklimden bahsederken de üzerinde duracağız. Belirli bir bölgede kısa süreli gözlenir dedik. Kısa süreli tahminlerdir dedik. Hava olaylarıyla ilgilenen bilim dalı arkadaşlar meteorolojidir. Meteoroloji. Hava olaylarıyla ilgilenen bilim insanlarına meteorolog denir. Ve hava olayları tahminlere dayalıdır. Hava olayları dediğim zaman bunları bilmem benim için yeterli. Belirli bir süre bölgede pardon kısa süreli gözlenir dedik. Kısa süreli tahminlerdir dedik. Meteorolojiymiş bilim dalı, meteorologmuş bilim insanı ve neymiş, tahminlere dayanıyormuş. Şimdi geldik aynı şeylerin iklimle alakalı kısımlarına. İklim de arkadaşlar geniş bir bölgede uzun yıllar etkili olan hava şartlarıdır. Yani iklim dediğim şey hava olaylarının, gerçekleşen hava olaylarının uzun yıllar, uzun süreler sonucunda hesaplanmasıyla oluşan şeylerdir. O zaman diyorum ki geniş bölgede uzun yıllar etkili hava şartları. Kısa süreli demiştik hava olaylarına. İklim arkadaşlar en az otuz beş kırk yıllık tahminlerdir. Tahminler değil de otuz beş kırk yıllık hava olaylarının ortalaması desek daha doğru olur belki de. Kısa süreli dedik hava olaylarına, iklime otuz beş kırk yıllık hava durumunun ortalaması dedik. Hava olaylarıyla ilgilenen bilim dalı meteorolojiydi. İklimle ilgilenen bilim dalı klimatoloji. Hava olaylarıyla ilgilenen bilim insanı meteorologtu arkadaşlar. İklimle ilgilenen bilim insanı klimatolog. Hava olayları tahminlere dayanıyordu. İklimler kesinlik bildirir. Neden kesinlik bildiriyor arkadaşlar? Çünkü hava olayları için sadece tahminlerde bulunuluyor. İşte hava durumlarını biz izlediğim zaman yarın işte şöyle olması bekleniyor, yağmurlu olması bekleniyor, parçalı bulutlu olması bekleniyor gibi tahmin içeren sözcüklerden bahsederler. Ama iklimler zaten gerçekleşmiş olan hava durumlarının sonucunda oluşan şeyler olduğu için bunlar nedir? Kesinlik bildirirler. Hava olayları ve iklimler arasındaki bu farkları bilsek bizim için yeterli arkadaşlar. Mevsimler ve iklimle alakalı söyleyeceğimiz şeyler bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Daha çok karşınıza çıkabilecek olan kısımlar üzerinde durmaya çalıştım. Hani bir özet geçmek diyebiliriz buna. Siz de kısa bir tekrar yaparak bu videoyla birlikte bunlarla alakalı sorular çözerseniz sizin için daha da faydalı olacaktır. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.